Değerli takipçiler, herkese merhaba. Ee, bugün maalesef üzücü bir vlog olacak, üzücü bir haber vereceğim size. Ee, tabii bilenler vardır, duyanlar vardır, ee, bilemiyorum. Yani bu işle ilgilenenler e, duymuş olma ihtimali yüksek. E, değerli sporcumuz Murat Gönül'ü maalesef e, bu hafta içi kaybettik. Kendisi vefat etti. E, bununla alakalı biraz konuşmak istiyorum. E, Murat kardeşimiz işte bu vlog vesile oldu. E, şöyle izah edeyim arkadaşlar. Ben Murat Gönül'le tanışmam iki bin dört senesine dayanıyor. iki bin dört senesinde Zeytinburnu'nda Şahin diye bir arkadaşım vardı. Kendisi emlakçı, benden yaşça büyüktür Şahin abi. Onunla uzun yıllar biz beraber idman yaptık, beraber çalıştık. Daha sonra kendisi iki bin dört senesinde Zeytinburnu'nda bir spor salonu açtı. Güzel bir spor salonu açtı. O salonu açtıktan kısa bir zaman sonra işte Murat Gönül oraya geldi antrenör olarak. Ben de orada işte tanışma fırsatı buldum kendisiyle. Yani hesap ettiğim zaman aşağı yukarı bir on sekiz sene önce önceye dayanıyor tanışmamız. Ee, orada bir kısa muhabbetimiz olmuştu. E, hatta ben o gün antrenman yapıyordum. E, kendisi omuz pres yapıyordum. İşte son sette yardım istedim. Bana yardım etti. Onu unutmuyorum. Daha sonra antrenman çıkışı işte biraz e, muhabbet ettik. E, biraz konuştuk kendisiyle. E, tabii şimdi e, geçmiş sene, yani on sekiz sene önce şu an ne konuştuk, e, ne dedik tam hatırlayamıyorum. Hani yalan da olmasın. E, daha sonra e, kendisi oradan bir süre sonra ayrıldı. Ayrıldı. Başka işte bir yerde antrenörlük yapmış olabilir. Tam emin değilim ama en son iki bin on altı yılında TÜYAP'ta e, Vücut Geliştirme Türkiye Şampiyonası Milli Takım Seçme Müsabakası vardı. Ve aynı zamanda da spor fuarı vardı e, orada. Orada e, yine TÜYAP Fuar Merkezi'nde beraber kendisiyle işte e, bir görüşme fırsatı bulduk. E, birkaç fotoğraf çekildik. E, başka arkadaşlarımız da vardı. E, grup halinde fotoğraf falan çekildik. E, en son orada gördüm. iki bin on altı yılında gördüm. Zaten daha sonra kendisi e, Beylikdüzü'nde onun bir spor salonu vardı. Kendisi bir salon açmıştı. E, ondan zaten kısa bir süre sonra e, benim duyduğum, bildiğim salonu kapatıp işte e, buradaki malını mülkünü, yani dairesini filan da satıp e, ne var ne yoksa ilk etapta Amerika'ya yerleştiğini ben duydum. E, daha sonra da Kanada'ya gittiğini duydum. Bununla alakalı olarak da nereden duydun e, diyecekseniz e, benim şu an çalışmış olduğum şirkette kendisinin yeğeni vardı. Onunla işte fırsat buldukça biraz muhabbet ediyorduk. Orada işte e, Murat'ın Hani burada işte İstanbul'da ne var ne yoksa satıp işte Amerika'ya göç ettiğini filan o zamanlar konuşuyordu, söylüyordu arkadaş bana. Ee, işte maalesef bu hafta ben de çok sevdiğim bir abim var, Gökhan Akyüz diye. Gökhan abi, kendisinden duydum. Çarşamba günü idmana gittim. E, spor salonuna, onun işlettiği salona. Orada kendisi bana söyledi. E, tabii bir an şok yaşadım. E, gerçekten e, kötü bir haber. Yani e, genç yaşta böyle sporcuların vefat etmesi gerçekten e, çok yıkıcı. E, fakat yani bu e, dünya çapında gelişen bir olay ve son yıllarda son yıllarda maalesef e, dünyada birçok vücutçu, birçok sporcu e, vefat ediyor. Şimdi yani baktığınız zaman e, ben arkadaşlar şu anda ben tamamen doğaçlama konuşuyorum. Yani hiç araştırma yapmadım, bir yerden okumadım, ezberlemedim vesaire hiçbir şey yapmadım. Tamamen tecrübelerime dayanarak e, bazı işte genelleme yaparak, doğaçlama yaparak size bunları aktarıyorum. Şimdi bin dokuz yüz yetmişli yıllarda yetmişli yıllara gelecek olursak o zamanın vücutçuları daha estetik görüntüye sahipti. Yani baktığınız zaman gerçekten e, bu adam işte bir heykel, usta bir heykeltıraşın elinden çıkmış gibi e, bir e, vücuda sahipti. E, ve işte geniş omuzlar, e, ince bir bel, ince bir bel, e, o şekilde bir yani genel olarak öyle bir görüntüye sahiplerdi. Fakat şimdi baktığınız zaman yani artık bu iş iyice çığırından çıkmış vaziyette. Yani ben görüyorum e, vücutçu adam, profesyonel yarışmacı yarışmaya giriyor. Yani yandan bir göğüs pozu verirken yani o e, diyafram, yani şu mide bölümü tamamen yani sanki bir e, şey gibi, yani bir hamile kadının göbeği gibi, altı aylık yedi aylık hamile kadının göbeği gibi yani nefes alıp verirken yani o e, şeyi görmek, o görüntüyü görmek hiçbir e, hiç, hiç güzel değil. Yani öyle öyle söyleyeyim, hiçbir estetik tarafı yok maalesef. Şimdi neden bu şekilde oluyor diyecek olursanız, şimdi arkadaşlar bin dokuz yüz yetmişli yıllarda tabii steroidler vardı. E, kas geliştirici ilaçlar vardı. Yalnız şunun altını çizmek istiyorum. Yani bu konuda benim hiçbir bilgim yok. Yani ilaçlar konusunda e, ayrıntılı olaraktan hiçbir bilgim yok. Hani tamamen e, duyduğum, e, işte biraz araştırıp o şekilde yani size aktardığım bilgiler sadece.
Hani genel olaraktan o şekilde. Şimdi şöyle izah edeyim. Hani o yetmişli yıllarda tamam e, yine steroidler vardı ama dediğim gibi e, tamamen işte kas geliştirmeye odaklı e, bazı steroid ilaçlar. Fakat şu an günümüze geldiğimiz zaman yani doksanlı yıllardan sonra artık e, ilaçlar da değişti. Yani işin içine daha farklı ilaçlar girdi. İşte e, anabolik, anabolik steroidler denilen ilaçlar var. Büyüme hormonları var. Şunlar var, bunlar var. Bir sürü ilaçlar var. Ve inanın yani benim duyduğum e, kardiyo yapmadan, yani ter atmadan, e, işte koşu yapmadan, bisiklete binmeden yağ yakıcı ilaçlar varmış. Yani böyle bir şey olabilir mi? Yani e, çok tehlikeli işler. Ee, onun dışında işte büyüme hormonları, yani bu siz ilacı kullandığınız zaman siz sırf kaslarınız büyümüyor. Yani sizin iç organlarınız da büyüyor. Ee, ve bunun dışında tabii kalp damar sistemine, dolaşım sistemine ciddi zararları olduğu söyleniyor. E, onun dışında e, böbrek, böbreklere zararı var. Ciddi manada böbreklere zararı var. E, bildiğiniz gibi ya da işte bilmeyen arkadaşlara söyleyeyim, Flex Wheeler, Amerikalı vücutçu bu e, adam daha önce işte bu ilaçlardan dolayı, yani kendisi de itiraf etti, ufak yaştan beri, on altı on yedi yaşlarından beri, belki on yedi on sekiz yaşları da olabilir, o yaşlardan beri kullandığı steroidlerden dolayı böbrek hastası, e, işte böbrek herhalde bir böbreği değişti diye biliyorum. E, tam olarak emin değilim ama tabii bir böbreği değişti diye biliyorum. Diyalize giriyor mu girmiyor mu onu da bilmiyorum, bilmiyorum. Zaten birkaç sene önce sanırım sağ bacağı diz, diz altından e, ampute oldu. E, şimdi yani baktığınız zaman tabii e, vefat eden vücutçular, mesela örnek vermek gerekirse tabii çok vücutçu var ama Nasser El Sonbaty, Mısırlı vücutçu, e, en son kendisi, en son demeyeyim de şöyle bin dokuz yüz doksan sekiz senesinde mister Olympia'da üçüncü oldu. Yani bayağı ciddi iyi bir başarı ve kütle olarak da e, devasa bir kütleye sahip. Yani kütle canavarı işte dedikleri gerçekten bayağı bir iri bir vücutçu. E, onu kaybettik. Yani e, kendisi vefat etti. Tabii yılını hatırlayamayacağım ama e, nasıl diyeyim, belki iki bin on üç iki bin on dört yıllar olabilir. Tahminen hiç araştırmadım. Okumadım. Hani e, size o şekilde bilgi veriyorum. Onun dışında e, ölen vücutçularımız en son e, iki bin on yedi veya iki bin on sekiz, iki bin on sekiz senesinde sanırım mister Olympia olan Shawn Rhoden olması lazım. O işte kalp krizinden vefat etti aniden. E, Murat kardeşimiz e, kalp krizinden vefat ettiği söyleniyor. E, şimdi arkadaşlar yani Murat Gönül, esas konumuz e, tabii Murat da, yani biraz da diğer konulara da de- değinmek istedim. Yani Murat, e, şöyle söyleyeyim, en son benim duyduğum e, işte Pro Kart sahibi olup işte iki yüz on iki sanırım iki yüz on ikide yani mister Olympia'ya girebilmek için en son iki sanırım iki bin yirmi iki senesinde ikinci olup yani mister Olympia'yı kıl payı kaybettiği söyleniyor. Tabii bu hırsla azimle işte e, kazanırım diye yani farklı yollara başvurmuş olabilir, hatalar yapmış olabilir. Tabii bu hatalar ölümle sonuçlanıyor. Yani bu hata, hatanın geri dönüşü olmuyor maalesef. E, tabii bu, bu şekilde yani olsun istemezdik. Üzüldük. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına e, başsağlığı diliyorum. E, bir daha böyle üzücü haberlerin işte, ben herkesin çok dikkatli olmasını rica ediyorum. Yani bu işi şimdi şöyle, yani bu işe girdiğiniz zaman zaten yani podyuma çıkmak e, maksadıyla bu işi yapıyorsanız ve bu işi profesyonel olarak ben yapmak istiyorum diyorsanız zaten bu ilaç olmazsa olmaz. Yani savaş alanı, yani bu ilaç kullanmadan e, Türkiye'de ilk altıya girebilmek bile e, imkansız. Mümkünatı yok yani. E, ilaç kullanmadan e, Türkiye şampiyon olmayı bırak ilk altıya bile giremezsiniz ki ben e, hiç ilaç kullanmadan ve başımda bir hoca olmadan e, gençlerde Türkiye dördüncüsü oldum. Yani işte Allah'ın yardımıyla bir şekilde, belki o zaman podyuma çok fazla kişi de çıkmadı. Belki yani bir on beş yirmi kişi çıksa dördüncü de olamayabilirdim ama e, iki bin işte kaç senesiydi? iki bin bir senesinde Türkiye dördüncüsü oldum gençlerde. E, bunu yapmak şu anda imkansız. Yani bu artık çağda bu ilaçların e, almış başını gidiyor olduğu bir dönemde bu şekilde bir derece almak, e, iyi derece almak artık ilaç kullanmadan mümkün, mümkünatı yok. Ben e, bu işi profesyonel olarak yapanlara zaten diyecek bir lafım yok. E, bir o konuda bir tecrübem de yok, bir eğitimim de yok. Yani ben onlara sadece çok dikkatli olun. E, yani nacizane çok dikkatli olun. E, canınıza kıymayın, ailenizi, yakınlarınızı üzmeyin. E, işte evli olanları e, arkanızda acılı eş çocuk bırakmayın diyebilirim. E, genç arkadaşlarımıza da yani e, profesyonel olarak yapmayı ben kimseye önermiyorum. Dediğiniz gibi yani bu artık spordan çıktı. Artık bir savaş e, alanı gibi bir şey oldu. Onun dışında Bu işi eğer yapacaksanız da benim gibi sağlıklı bir şekilde ilaç kullanmadan, e, formunuzu koruyarak, atletik güzel bir vücuda sahip olarak işte e, iki binli yılların vücutçuları gibi değil de bin dokuz yüz ellili altmışlı yılların vücutçuları gibi, atıyorum mesela Renk, Renk Park gibi, Steven Reeves gibi ilk vücutçular mesela çok estetik, çok tatlı vücutları var. E, çok güzel vücutları var. Yani öyle olun yeter. Yani e, zaten e, çok e, zaten yani bir dünya şampiyonu olsanız dahi e, sizi kimse tanımıyor, tanımaz. Anca işte mister Olympia gibi yarışmalarda çok ciddi dereceler almanız lazım ki o da işte bu vücut geliştirme camiasında vücut geliştirmeyle ilgilenen belli bir kitle var dünyada. Onlar sizi tanıyor. Onun dışında yeni tanıyan yani bir atıyorum futbolcu Pele gibi, bir Maradona gibi, bir işte basketbolcu Michael Jordan gibi tanınmanız mümkünatı yok. Çünkü bu spora dünya çapında bir değer, bir önem verilmiyor. En güzeli, en iyisi dediğim gibi yani bu işi e, müsabık olarak yani yarışma amacıyla değil de işte amatör olarak yapmak. Ee, arkadaşlar hele yine hiç e, yani podyuma girmeyi düşünmeyen de işte ben şöyle vücuda sahip olayım, biraz daha iyi olayım, ilaç kullanayım diyen arkadaşlara da kesinlikle böyle bir hata yapmayın diyorum. O ilaç e, kullanmak size belki bir süre e, vücudu zirveye çıkartabilir. Yani sizin e, doluluk oranınızı arttırabilir ama o ilacı kestikten sonra yine o düşüş olacaktır muhakkak. Tabi bu arada hormon dengenizi alt üst edeceksiniz. E, o kadar kimyasal gücünü sokacaksınız. Az çok yine kendinize yani organlarınıza bir zarar vereceksiniz. Muhakkak onlar bir zarar görecek. Onun için hiç önermiyorum, önermiyorum. Bu sefer e, yine eski seviyeye geldiğiniz zaman e, kendinizi psikolojikmen kötü hissedeceksiniz ve tekrardan ilaç kullanmaya yöneleceksiniz. Onun için hiç bu e, illete, bu pisliğe girmeyin. Bu işi de e, hakkıyla yani işte yapabildiğiniz kadar antrenmanla, beslenmeyle, işte dinlenmenizle bu işi yapın. Arkadaşlar umarım yararlı bir video olmuştur. Ee, beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve e, az da olsa ufak da olsa bir yorum yapmayı unutmayın. Bu YouTube e, yani YouTube'un bizim kanalımızı öne çıkarması için önemli bir faktörmüş. Ben de öyle duydum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, e, sağlıcakla kalın, sporla kalın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.